Merhabalar. Ee, şimdi de kuru kıvratma ürünümüzle devam edelim. Bir diğer adıyla çarşamba kıvratması olarak biliniyor. Bunları e, donuk ürünlerimizi muhafazasında bir kiloluk, bir buçuk kiloluk kadar kaplarda yapıyoruz. Dilediğiniz kadar tercih edebilirsiniz şubelerimizden. Tepsilerimize diziyoruz. Daha rahat almak için bıçakla kenardan kaldırıyorum. Çok ince ve hassas ürün olduğu için biraz daha nazik davranıyoruz. Bu şekilde tepsimize dizip e, önden ısıttığımız yüz seksen santigrat derecedeki fırınımıza koyup pişirilmesini sağlıyoruz. Piştikten sonra görüşmek üzere. Çarşamba kıvratmalarımız fırından çıktı ve tüketime hazır. Şöyle bir kalite kontrol sonrası afiyetle tüketebilirsiniz. Hoşça kalın.